Erken teşhisle kanseri yenen Kadir İnanır'ı yeniden Kadir İnanır yeniden setlere dönüyor. İnanır'ın doktoru ancak bir istekte bulundu. Dedi ki tamam sevgili Kadir, film çekebilirsin, sete döne, dönebilirsin ancak mutlaka bir ambulans sette bulunması gerekiyor.
Gayet e, sağlıklıyım. Yapılan bütün kontroller e, ameliyatların çok başarılı geçtiğini gösteriyor.
Kadir İnanır hayata yeniden başladı. Kanseri yendi, setlere döndü. Rol arkadaşı Rus oyuncu Anna Andrusenko oldu.
Да, твоя мама.
Elveda Katya filmi için düğmeye bastı Kadir İnanır. Trabzon'daki çekimlerden önce kameraların karşısına geçti, tesbihini elinden bırakmadı. Doktoru film çekmesine bir şartla izin verdi.
Çalışma ortamını sağlayacak arkadaşlar ona biraz dikkat edecekler diye.
Yavaş be, düğümledin beni! Sen ancak hamamda tellak olursun!
Sette Kadir İnanır'ın sağlığı için özel önlemler alınacak. Ünlü oyuncu yeni filmi kadar yaşadığı sancılı dönemi de ilk kez anlattı.
Bir soğuk algınlığıyla beraber başlayan iki ay süren bir hastalık devresinden sonra büyük operasyonlar geçirdim.
Ayıp değil mi ikiniz bir olmuş adam çekiştiriyorsunuz?
Geçirdiğim ameliyatlar gerçekten ağırdı yani.
Akciğerindeki kist alındı. Erken teşhis edilmeseydi kanser ilerleyecekti. Üç ay önceki ameliyatın ardından müjdeli haberi kendisi açıkladı.
Gayet e, sağlıklıyım. Check-up'a girdim. Orada da her şey çok güzel çıktı. Çok dikkatli yaşıyorum.
Filmde balıkçı Yunus Kaptan'ı canlandıracak. Rolü için yıllar sonra sakal uzatmaya başladı. Rus aşkından olan kızı Katya yıllar sonra çıkıp gelecek. Yunus Kaptan'ın hayatı alt üst olacak.
Azat ediyorum. Çilen sona erdi.